ELAZIĞ'DA HİZMET VEREN BİR ET VE ET ÜRÜNLERİ İŞLETMESİNİN YENİ ŞUBESİ RÜSTEMPAŞA MAHALLESİ'NDE AÇILDI. ELAZIĞ'DA bir et ve et ürünleri işletmesinin yeni şubesinin açılışı yapıldı. Rüstempaşa Mahallesi'ndeki açılışa AK Parti Elazığ İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, ETSO Başkanı İdris Alan, STK temsilcileri, iş adamları ve davetliler katıldı. Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İdris Alan, yeni şubenin hayırlı olması temennisinde bulundu.
Kendilerinin ilk şubesi burasıydı. Depremden dolayı burası yıkılınca ben özellikle kendilerine telkinde bulundum. Ne olursunuz Malatya yolunda da bir şube açın. Ve Malatya yolunda da bizi kırmadılar, şubelerini açtılar. Tekrar başladıkları yere geri döndüler. Hakikaten de memleketimize, ilimize güzel hizmetler yapıyorlar. Prestij mekanlar yapmışlar. İstihdam konusunda, personel konusunda memleketimize destek oluyorlar.
AK Parti Elazığ İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, yeni şubenin istihdama da katkı sunacağını dile getirdi.
3 yeriyle birlikte yaklaşık 110 kişi istihdam ediyor. İstihdam bizim için çok önemli. Yani bu yeni iş yerinde 15-20 kişinin çalıştığını biliyoruz. Aslında asıl merkezlerinin buraydı ama depremden sonra yeni bir şubeyle daha büyümeye gittiler. Rabbim bol kazançlar versin. İstihdam sayılarını artırsın. Onların artık bir marka olduğunu hep birlikte kabul ediyoruz. İnşallah daha da büyüyerek yerelden ulusala döneceklerdir. Yönetim Kurulu Başkanı'na ve yönetim kurulu üyelerine, ortaklarına hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Et ve Et Ürünleri Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Akbulut açılışa katılanlara teşekkür etti.
Biliyorsunuz depremden sonra bizim 35 senelik bir geçmişimiz vardı bu cadde üzerinde. Depremle birlikte binamız yıkıldı. Biz de mecburen Malatya Caddesi'nde çok büyük bir et kompleksi açtık, öyle diyeyim. Aradan 3 sene geçti. Devletimiz buradaki yerleri bitirdi ve eski dükkanımızın yanında bir dükkan bize verdi. Burada da yeniden eskiyi canlandırmak adına bir yer açtık. Allah hayırlı uğurlu etsin diyorum. Katılan tüm vatandaşlarımıza ve başkanlarıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Allah.